Merhabalar. Bugün biraz çocukluk çağı obezitesi ile ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü bu sağlık sorunu giderek artan bir sağlık sorunu ve yapılan son araştırmalar gösteriyor ki ne yazık ki ülkemiz Avrupa'nın en obez toplumu haline geldi. Obezitede bazı risk faktörleri var. Önce bunlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi annenin ve babanın beden kitle indeksi. Yani annemizde ve babamızda obezite varsa çocukların obezite olma ihtimali yükseliyor. İkincisi sezaryenle doğum. Çünkü bağırsak bakterilerinin sağlıklı olması obezitede bir engel. Üçüncüsü anne sütü kullanımı. Yapılan araştırmalar göstermiş ki eğer bir çocuk anne sütü yerine mama ile besleniyorsa ileride obezite olma ihtimali daha yüksek. Peki obezitenin neden olduğu durumlar nelerdir? Öncelikle kalp damar hastalıklarının en önemli risk faktörlerinden bir tanesi yüksek kilo ve obezitedir. İkinci olarak karaciğer yağlanmasıyla başlayan karaciğer iltihabı ve siroza kadar giden yolun başlangıcını oluşturur. Üçüncü, özellikle de kemik, eklem ve kıkırdak sağlığını tehdit eder ve kıkırdak deformitelerine ve kemik deformitelerine neden olabilir. Dördüncüsü, obez çocuklarımız daha alerjik çocuklardır. Alerji potansiyelini yükseltecektir. Beşincisi, özellikle de kız çocuklarında obezite erken ergenliği tetikleyebilmekte ve çocuklarımızın daha yedi sekiz dokuz yaşında ergenlik bulguları ortaya çıkıp hem sosyal hem de fiziksel sorunlara neden olabilmekte. Altıncısı ve sonuncusu, obez çocuklarımız ne yazık ki bulundukları ortamda ötelenmekte, dışlanmaktalar ve akran zorbalığına maruz kalabilmekteler. Bu da ciddi bir psikolojik sorunun başlangıcı. Dolayısıyla obezite bütüncül yaklaşılması gereken ve pek çok sağlık sorununu tetikleyebilecek başlı başına büyük bir sağlık sorunudur.